Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu telefonda görüştü.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüştü. Görüşmenin gündemi Suriye oldu. Çavuşoğlu görüşmeye ilişkin Suriye meselesinin çözümüne yönelik Dışişleri Bakanlıkları 2023 için işbirliği planlarını görüştüler dedi. Tek görüşmeyle mutabakat sağlanamaz diyen Çavuşoğlu, diğer görüşme için Ocak ayını işaret etti. Ocak ayının ikinci yarısında olabilir dedi. Öte yandan Çavuşoğlu, Suriye basınında çıkan haberleri de değerlendirdi. Suriye basını Moskova'daki üçlü görüşmede Suriye'nin toprak bütünlüğünün önemine vurgu yapıldığını belirtti. M4 karayolunun açılmasına ilişkin 2020 yılında imzalanan zaptın uygulamaya geçirilmesi konusunda da anlaşma sağlandığını aktardı. Çavuşoğlu haberlere ilişkin sınır bütünlüğü, toprak bütünlüğünü destekliyoruz ama yani buralarda istikrarın da olması lazım ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz aylarda Erdoğan siyasette küslük olmaz diyerek Suriye ile görüşebileceğini söyledi.
Siyasette biliyorsun küslük, dargınlık olmaz.
Türkiye sık sık görüşme çağrısı yapıyordu ancak Suriye'den olumlu yanıt gelmiyordu. 11 yıl sonra 28 Aralık'ta Suriye ve Türkiye arasında Moskova'nın ev sahipliğinde ilk resmi temas gerçekleşti. Yapıcı geçtiği açıklanan toplantıda Suriye'de ve bir bütün olarak bölgede istikrarın temin edilmesi ve sürdürülmesi için toplantıların devamı konusunda mutabık kalındığı aktarıldı.